Pardon, geçebilir miyim?
<laughs> Ay çok affedersiniz. Tabii geçebilirsiniz ya. O ne demek? Burası neresi lan? Nasıl sıcak yaptı gene bu sene? Nasıl sıcak yaptı gene, böyle bir şey olamaz.
Neciş, hazır mısın?
Hazırım aşkım.
Geliyorum aşkım.
Gel gel. Tutam. Hadi giyin gel.
Neco giyindim işte, geldim. Hazırım.
Hadi yürü git giyin de gel. 4,5 saattir bunu mu giydin?
Neco, hazırım işte ya, giyindim baksana. Güzel olmamış mı?
Giyin gel, böyle şey mi olur? Sen böyle insanların içinde böyle mi gezeceksin?
Başka nasıl gezebilirim? Denize gelmedik mi biz ya sıcağın alnında?
Denize gir bununla, suyun içinde böyle dur. Ama böyle gezemezsin insanların içinde. Ben sana yeni bir kreasyon yapacağım şimdi bak, inanamayacaksın. Bak ben kraliçemi şimdi bak. Ay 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 Afrodit gibi oldu, eski Romalılar gibi oldu. Denize böyle girerken ben bunu açarım, girersin çıkar, havluyu hemen örterim ben sana.
Ay Neco saçma, böyle gidemem.
Romalılar gibi oldu. Prensesim buyurun.
Ya Neco ya, çadır gibi oldum.
Prensesim buyurun. Ya ortalık Hanzo dolu ya. Vallahi Hanzo dolu ha.
Ya ne iş ya? Bazen bak seviyorum böyle kıskançlıklarını ama birçoğu zaman da şey yapıyorsun.
Ne oluyor lan? Ne bakıyorsun? Dön önüne. Dön önüne hadi. Ya içeride balık adam kıyafeti kiralıyorlar. Ondan mı alsak? Bak bu mevsimde var ya güneş ışınları cilde nasıl biliyorsun? Böyle böyle lekeler bırakıyor ya.
Neco, şu an biz plaja geldik. Bizim güneş kremimiz var. Onları bir güzel süreceğiz yeter.
Sus gel şuraya oturalım hadi.
Ver şavluyu.
Ha.
Ay çok güzel ya. İyi ki geldik ya.
İyi ki gelmeseydik keşke ya.
Hadi al şunu da sür. Güneşten yanacağım şimdi.
<laughs> Ya bazen ne güzel espri yapıyorsun sen ya. Ne yapayım yağlı güreşçiler gibi böyle süreyim. Burada böyle iki çıktı meydana, ikisi de birbirinden. Burada böyle böyle güreşelim mi? Ne demek o ya?
Peki tamam. Yeter artık senin kıskançlıkların. Ben gidiyorum ha.
Hay, ay, gitme. Kalkma ya. Ayağa kalkınca endamın çok iyi dikkat çekiyorsun. Herkes sana bakacak sonra ya.
Neden benim endamım dikkat çekiyor? Ben anlamıyorum ki ya. Biz plajdayız sonuçta. Bak herkes bikini giymiş. Bütün kızlarda bikini var. Niye onlara bakılmıyor da bana bakılıyor? Biz hepimiz aynı durumdayız şu anda.
Ben seninle ciddi düşünüyorum.
Gerçekten mi? Ay şu anda çok mutlu oldum. İnanamıyorum. Demek ki sen ciddi düşünmesen ben böyle masalara meze olsam umurunda olmayacak yani. Sen ciddi düşünmeyince ben kalksam, kırılsam burada, böyle böyle hareketler yapsam hiç umurunda olmayacak yani. Hödük. Özrü kabahatinden büyük.
Hayır bu kadar çıplaklık bayağı bir çıplaklık benim yani kırmızı çizgimi aşıyor Çisil.
Git o zaman kendine kırmızı çizgilerine uyan birini bul, tamam mı? Ah güneşleniyorum.
Ne yapıyorsun? Ne bakıyorlar işte al işte bakıyor. Bakma lan. Lala öyle kasmas yapma bana şekil. Sırıtma lan.
Kişi kendinden bilir işi Neco. Demek ki ben başka bir taraflara bakarken sen şurada bikinili kızlara bakıyorsun değil mi? Sus, bakıyorsun, görüyorum.
Ben kızlara mı bakıyorum? Ne kızlarına bak? Ben baksam bile abi malzeme toplamak için bakıyorum. Öyle çok çok detaylı bakmıyorum. Ya bak şurada çok güzel bir tane koy var. Kuytu bir koy var. Oraya gidelim mi?
Yok gitmeyelim canım. Orası buradan daha tehlikeli seninle. Anladın mı?